Fikir Günlüğü kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben İrem. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okulların açılmasına az zaman kaldı. Ee, bayramdan hemen sonra arkadaşlar, dokuz gün tatilden hemen sonra biliyorsunuz ondan sonraki pazartesi günü okullar açılıyor arkadaşlar. Ben de bugün okullara, e, okulların açılmasına özel şu şekilde bir kalemlik yaptım. Gördüğünüz gibi hiç fermuar kullanmadan tuvalet kağıdı rulosunu değerlendirerek size bir kalemlik yapmak istedim. Bunun içine pastel boyalarınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Sizce nasıl arkadaşlar? Eğer bunun yapımını merak ediyorsanız arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. Şimdi bize bunun için gerekecek malzemelere geçelim. Malzemelerimiz arkadaşlar, dışını kaplamak için istediğiniz tür bir kumaş. Ben keçi kullanıyorum. Mor keçi A dört kağıdı boyutunda. Dediğim gibi siz el işi kağıdı kullanabilirsiniz. Renkli A dört kağıdı kullanabilirsiniz. Beyaz A dört kağıdı kullanabilirsiniz. Eva kağıdı kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şeyi kullanabilirsiniz. Sonra tuvalet kağıdı rulosu olmazsa olmazımız. Cetvel, makas. Ee, ben şöyle daha iyi kesen bir makas aldım. Maket bıçağı veya falçata olabilir. Yani zaten aynı şeyler. Ama arkadaşlar bu olmazsa emin olun çok kötü bir şey sonuç elde edersiniz. Hani bunun yerine mutfaktaki bıçaklardan da kullanabilirsiniz. Ama bunu kullanırken eğer yaşınız küçükse arkadaşlar, benim gibi değil de yani. Tabii benim de küçük ama neyse. Neyse devam edelim. Falçata, silikon tabancası ve süslemek için malzemelere ihtiyacımız var. Hadi o zaman fazla uzatmadan başlayalım. Evet, bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar bize bunun için gereken e, öncelikle arkadaşlar cetvelimizi alıyoruz ve bunun boyunu ölçüyorum. Bakalım ne kadar. Evet. Benimkinin boyu arkadaşlar dokuz buçuk santimetre. Bana yaklaşık üç santimetre kapak yeterli olacaktır. Bir de kaleme ihtiyacımız var. Atladığım malzeme sayısı bayağı yükselebilir. Onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi ben bir tane kalem alayım şuradan. Evet, siyah renk bir tane aldım. Şimdi arkadaşlar buradan üç santimi işaretliyorum. Evet, şurada işaretledim. Şimdi arkadaşlar burayı çiziyoruz. Neyse ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar şu şekilde çizdim. Şimdi arkadaşlar falçata yardımıyla burayı kesiyoruz. Evet, kestim arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar şu kısmı biraz kötü olduğu için bunu alt kısmı yapacağım. Bunu da üst kısım. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bunların ikisi böyle iç içe geçemeyeceğine göre buradan biraz kısaltacağız. Makasla şu kısmını kesiyorum. Kestim. Şimdi Şu kısmı şu şekilde gelecek biçimde yapıştırın. Evet arkadaşlar, hazır. Kestim ve yapıştırdım. Şöyle bantla. Arkadaşlar hatta şu şekilde bir deneme yapın. Şu şekilde geçmesi gerekiyor. Evet, geçti. Hatta baya baya geçiyor. Evet, şimdi bunların etraflarını kaplayacağız. Ama şurada birazcık boşluk bırakmanız gerekli. Şöyle size de göstereyim. Bu şekilde bırakın ki kapağı geçirebilirsiniz şöyle rahat biçimde. Benimki o kadar iyi, iyi olmadı ama neyse. Başlayalım o zaman gene. <laughs> Evet, kaplayayım. Evet arkadaşlar, boylarına göre kestim. Dediğim gibi birazcık aralık bırakmanız gerekiyor. Evet, ben de ona göre boylarına göre kestim. Şimdi yapıştırın silikon tabancasıyla. Evet arkadaşlar, yapıştırdım ve hazır neredeyse.
Oha.
Evet, gördüğünüz gibi hazır.
Anne baksana.
Neredeyse hazır gibi.
Bak bak bak. Almış.
Ee, yapmanız gereken arkadaşlar son bir şey daha var.
Bak bak. Dur anne bak bak. Birazdan gel gelecek.
Arkadaşlar bir de şurasına ve şurasına kapak yapmanız gerekiyor. Ben onu
Yalan
neyse arkadaşlar ben de şöyle simli eva kağıdı kullanacağım altı ve üstü için. Neyse hadi o zaman ölçülerini alalım ve hazır olsun. Evet arkadaşlar, hazır.
on beş gün içerisinde yirmi sekiz belediyenin yönetimi yirmi sekiz belediyeye kayyum atandı.
Gördüğünüz gibi hazır. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.